Merhaba arkadaşlar. Yayla çapında Halis Koha zaferi Ferit'in mutluluğuna Seyran'ın gölgesi damga vurdu. bizi halis ağını şaşırtan ilanı ve Seyran'ın hastalığı sorusu damga vurdu. Ferit Seyran'la çıkmak üzereyken Hatice ile tartıştı. Karısını geri götürüp Londra'ya gitti. Yalı çapkını sezon finalinde neler yaşanacak? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Bu tarzda videolara gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.